Bak tek atacağım kuleye, izleyin. İzle, sadece kuleye tek attım bak size. Selamlar, bugün top lane'de nasıl oynayacağız? Aşırı büyümeli, sürat coşkulu bir ürünümüz var. Gideceğim çelik yürek çekeceğim. Rakiplerim ve kulelerin bir güzel içinden geçeceğiz. Karşımızda Sett. Girişimizi yapmadık lan. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on, sezon on iki, sezon on dört Dünya Nasus Birincisi. Harbiden nefes bitiyor. Tek, <laughs> tek seferde söylenmiyor artık. Arkadaşlar bugünkü build'imiz birazcık daha benzer ama rünlerden bakın, aşırı büyümeyle tarif aldım. Üzerine küçük rünlerden iki tane levele göre can aldık. Yavaş yavaş güçleneceğiz. Şöyle bir W atalım. Mana akışı yüzüğü geldi. yirmi beş kalıcı mana kazandım. İki tane bundan aldığımız için yetenek hızımız şu an on sekiz. yüzde on beş yani. Çeksin beni, sıkıntı yok. Tabi oyuna böyle başlayınca bilmeniz gereken şeyler var. O da rakiple takaslamamak. Takaslarsan ölürsün. Burada mesela küçük minyon alacağım ama Q ile almayacağım. Büyük minyonu Q ile alacağız.
An enemy has been slain.
Abo, E'sini bastı.
An ally has been slain.
Oğlum W'sunun gelmesini mi bekliyoruz şu an?
You have slain an enemy.
Çok ilginç bir gameplay oldu ama güzel kestik yine. Neden alet bastın diyeceksiniz. Bazen arkadaşlar adam ölmüyor ya, bende de refleks olmuş. Direkt basasım geldi. Orada ölmeme ihtimali de vardı yani. Sete karşı bir defa bile oynadıysanız pasiften gelen can yenilenmenin ne kadar saçma olduğunu biliyorsunuzdur. Hızlıdan base'imizi atalım. Bunu alalım. Bir doldurulabilir iksir, ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar bu aralar çok güzel destekliyorsunuz. Teşekkür ederim. Videoya sizlerden şöyle bir dört bin beş bin like bekliyorum ilk günden. Ayrıca yorum atıp diğer yorumları beğenmek de kanalın önerilmesini sağlıyor. Destekleyenlere teşekkür ederim. Yemek yiyenleri de görüyorum. Afiyet olsun. Hadi devam edelim. beş level oldu. Çok yaklaşmamayı deneyeceğim. Bir W atalım. İyonumuzu alalım. Dayağımızı yiyelim. Ama dayağı böyle tadında yiyeceksiniz hani, abartmayın. Totem atacağız. Kha'Zix bottaymış. Totem birazcık boş oldu. Burada kuleniz dayak yiyecek. Ona yapabileceğin bir şey yok. Bence gayet güzel gidiyoruz. Bu arada Platin Elo'dayız. Rakipler ekrana koymuşumdur. İsterseniz bunu arkadaşlar Diamond'da yaparız. Master'da yaparız. Challenger'da yaparız. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Ben size göre ilerliyorum. Ama düşük Elo'dan çıkmak istiyorsanız sizin için uygun bir Elo'dayız şu an ve bu adamın ölmemesi lazım ya. Ekko'cum flash'ın da var, oraya bir yapıştır ya. Arkadaşlar altı level olduk. Şu an Ekko oradan çıkar umarım. Güzel, Ekko sayesinde bedavadan X P kaçıran bir setimiz var. Adam baya baya oynatıyor. Ben de gideceğim bir kule altına alacağım. Abi şansa bak işte, nasıl lane itmesi o kadar kötü ki. Gördüğünüz gibi minyonları itemiyorum ve adam X P'ye yetişecek. Bir şöyle takıma bakalım hadi. iki bir, iki bir, sıfır üç, iki bir. Buradan gelin ayakkabımızı çekelim. Bir tane boncuk aldım, ilerliyorum. Bakın adam o kadar yürümeye falan gitti ama minyonda halen bizden önde. elli bir milyona kırk iki milyon. Böyle şeyler gayet normal nasus oynuyorsanız.
Sıkıntı etmiyorsunuz. Birazdan kazanıyoruz. Bak arkama geçmeye çalışıyor. Hemen çıktım. Bu ürünü de bu yüzden alıyorsunuz. Sete karşı mükemmel oluyor. Belki gireriz daha şimdi.
You have slain an
Yat bakalım oluşum. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Oyuna giriyorsanız takım arkadaşlarınızı tamamen susturun. Mute all yazın ya da sustur herkes yazın. Hangi dilde oynuyorsanız. Ya artık kule altına alalım değil mi? Bak şimdi. Koydun Q'yu. Bir tane plaka gitti bile. Hemen bir tane daha Q. Bir tane daha. Abartmıyorsun, base'ini atıyorsun. Base'imizi attık. Buradan bunu aldım. Bunu alacağız. Bunu satacağım. Bunu alacağım. İlerleyeceğim. Şimdi de ne yapacağız? bin dört yüz altın yapmaya çalışacağım. Bunu nasıl yaparsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Rakibi kesersin. Sonrasında kule altınlarını alırsın. Böyle yapabilirsin anca. Bak güzelce damage'ini de yedi. Aleti basacağım. O W de bastı. Ben girdim bunu o zaman.
An enemy has been slain.
Birazcık minyon kaçıracağız ama.
Kill. Killing
O W öyle saçma sapan basarsan Nasus da gelir seni keser. yüz seksen stack'imiz var. Ultiniz açıkken minyonların yanında durun. Q'nuz daha kısa sürede geldiği için sürekli spamlayıp böyle yüksek stack sayılarına ulaşabilirsiniz. Bakın dakika ondayız. iki yüz stack olduk. Bunu da aldım. iki yüz on üç stack.
Enemy killing.
Şimdi tarif olduğu için de kulenin içinden geçeceğim.
Enemy double kill.
Ezreal beş iki. E bir yaklaşalım. Önce tarifini vurmaya çalış. Hadi minyoncuklar. Birazcık kule altını istiyordum ama ya. Kule altını dışında ölmeyin arkadaşlar. Saçma oluyor. Şöyle gel bakayım. Otomatik. Aa, yapamadım. Birazdan yapalım.
Rampage. An enemy has
Oha güzel.
Rampage.
Ben de beklemiyordum level atlayacağımı. Güzel oldu. Sanırsam pasifine güvendi ya. Arkadaşlar gece üç otuz altı bir uyku düzeni yapayım dedim. Yine gece uyanmak zorunda kaldım. Beklemediği zamanda beklemediği hasarları verdik. Bir güzel kazanıyoruz. Şimdi oyundaki ilk kuleyi alacağım. beş yüz elli altın üzerine yüz yetmiş beş altın. Bunu yaptıysan zaten oyunu kazandırabilirsin. üç üç beş bir sıfır dört iki bir. Midimiz güzel duruyor. Gel kardeşim çelik yüreğini al. Tekrardan geldik. Kulesi olmayan bir setimiz var. Dakika on üçe doğru geliyor. Dakika on üçte arkadaşlar üç yüz stack yapabilirseniz çok iyi. iki yüz elli iki yüz yirmi arası orta, iki yüzün aşağısı düşük kalıyor. Şu an bakın dakika on üçe giriyoruz. iki yüz seksen iki stack'imiz var. Daha dakika on üç bitmedi ama. iki yüz seksen beş, on bir leveliz. kırk üç yetenek hızımız var. Hayat bizim için güzel ilerliyor. Hadi bakalım. üç yüz dokuz stack. Aa, bu arada size şeyden bahsedeyim. Sağ ve bitmeyen yeni tanıştığı kızlar. Buraya oynarız da alet basmayayım ya. Gelmeni istemiyorum ama.
Onu da keserdik ya.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Helal lan Ekko sana. Şimdi gideceğim kule altına alacağım. Daha hani söylediğim hikayeden bahsedeyim bir. Ya benim bir yakın arkadaşım vardı. Bir yıldır konuştuğum kız. Tamamen arkadaş ama yani.
Your team has destroyed a turret.
Yaptığı hareketi gördünüz değil mi? İşte gel de sövme böylelerine ya. Yine sinir oldum durduk yere.
An ally has been slain.
Neyse olayı anlatayım size işte. Öyle bir arkadaşım var. Biz bayağıdır konuşmuyorduk. Sonrasında bir tekrardan konuşmaya başladık. Dışarı çıktık buluşmaya. Benim, benim de bir arkadaşım vardı, onu çağırdım. O da o kendi bir arkadaşını çağırdı. Devam edeceğim olaya.
An ally has been slain.
Ne oluyor babacığım? Monsunolar falanlar.
Shut down.
Neyse hikaye anlattırmayın zaten bana. Sıkıntı yok. Ben şuradan bir yetenek hızı daha çekeyim. Bir ulti, iki ulti, üç ulti, exhaust. Her şeyi ben yedim. Bir zahmet kazanın orayı. Bota geçiyorum, yazalım. Sen de hala videoya like atmazsan like'ını at. Ben de hikayeye devam edeyim. İki kız iki erkek oturuyoruz işte. Karşıdaki kız sürekli beni güldürüyor. Normalde de öyle gülmem yani. Baktık tarzlarımız benziyor.
Has been destroyed. An enemy has been slain.
O gün öyle bir geçti abi. Eğlendik güzelce. Devamında bir şey olmadı yani. Sonrasında yine bir ara denkleştik. Numaralaştık falan. Bir gün ben bunu duvarında bir tane çizgi roman karakteri gördüm. Dedim bende de bunun çizgi romanı var, sana hediye edeyim. Sonrasında hediye ettim. Yine aynı mekandaydık ama onun bir işi vardı. Janna bela olacak bana ya bu oyun. Vallahi Janna bana bela olacak bu oyun. Bir de konuşurken gelmesi beni daha da tilt ediyor. Bence izlerken siz de Janna'ya bayağı bir tilt oldunuz, ilerleyelim. Bayağı bir çelik yürek toplamışım, üç bin altı yüz canımız var. O işi çıktı gitti falan ya. Sonrasında o günün akşamında yine bir iletişim halindeydik. Böyle sabaha doğru bize geldi falan. Oturduk sohbet ettik. Bir şeyler izledik. Dakika on dokuz beş yüz tek. Sonra ben bir çıtırdan bir hoşlandım. Tabii ki hoşlantı ayrıdır. Sevgili olmak ya da aşık olmak ayrıdır. Bunları ayrı kategorilere koyun lütfen. Hoşlandım derken yani hal hareketlerinden hoşlandım. Bizde kaldı işte, sonraki gün yine beraberdik falan. Yani iki günü dolu dolu onunla geçirdim ve çok eğlenceliydi. Buradan da yedi yüz altınımızı alıyoruz. Janna falan gelmiyor, güzel. Janna'ya öyle bir sürpriz yapacağım ki tek yiyecek benden. Çok kısa bir hikayeydi farkındayım ama gelişmeleri aktaracağım. Tabii ben isim cisim vermiyorum maalesef yani. İnsanların gizliliğine özel bir şey bu.
Shut down.
İnhibitör mü açıyoruz lan dakika yirmide? Oha. Buradan da dört yüz altın aldık. Arkadaşlar bu build'imizin güzel yanını anlatmadım size.
Destroyed an inhibitor.
Malzahar'ın çocuklar.
You
Of ya, Malzahar'ın çocuklar yavaşlatıyor. Setin kalkanı derken beş sıfırdan beş üç olduk. Hiç sıkıntı değil. Önce bunu mu bunu mu? Kararmayı çekelim. Buradan bunu. Bak gitsem şunu alsam arkadaşlar ölmeyeceğiz ama. Ben şu build'i yapmak istiyorum bunu.
ally has been slain.
Bu iki eşyanın etkileşimi manyak. Nasus'un ultisinden zaten zırh büyü direnci geliyor. Buradan can kasıyorsun. Buradan yine zırh büyü direnci gelecek. Yani oyun sonunda ölmeyeceğiz. Bu olayda niye anlattım, yine mutlu oldum bir an. Ve önceki videolarda söylediğim gibi sizi arkadaşım olarak görüyorum ve hoşuma gidiyor anlatması. Buraya kimsenin geleceği yok gibi Malzahar geldi.
You have slain an enemy.
Abi bu ne susturması ayrı.
You have been slain.
Kafayı yersiniz ama değil mi? Yani izlerken yiyorsunuzdur zaten de. Buradan yavaşlatıyor, buradan canımızı yakıyor. yüz elli büyü hasarı, üç bin damage'i sadece Malzahar'dan yedik. Diyorum ama yani oyunda boş çarlar var. Malzahar da bunlardan biri. Öyle bir takım dizmişler ki Malzahar, Janna, böyle kusmuk karakterler hiç sevmem.
Been slain.
Bak mesela Malzahar'ı kesmeye gelmiyorlar.
Enemy is
Yürüyemiyorum ki.
shut down.
Ya halen yürüyemiyorum. Bir güzel dayağını yedi. Buradan bunu alalım. Büyü direncini çekelim artık. İçimizden geçiyorlar. Arkadaşlar dört bin yedi yüz can ulaştık bakalım. Oyun sonunda kaç canımız olacak? Halen baronu mu alıyorlar? Aa, alıyorlar lan harbiden.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Döktük goldları.
Shut down. Triple kill.
Kardeşim hala videoya like atmazsan like'ını at ve bir anda ana sayfaya düşür bizi. Teşekkürler. Kaç gold topladım lan? Bir fight'ta full eşya aldık ha. Şimdi ultileri size atmadıklarında otomatikman kaybediyorlar. dört bin dokuz yüz elli canımız var. Ultiyi basınca buradan da bakın altı yüz geliyor. Yani toplamda bir beş bin beş yüz canımız falan var. sekiz yüz on dokuz tek.
Malzahar'la da bir ve iki atmazsın. Acaba Force of Nature mı alsak ya? Malzahar'ı güzel counterlardık. sekiz yüz elli stack Nasus yazıyor. Ezreal buradan gelecek. Ah be. Abartmayalım, base'imizi atalım. Son eşyamız da bitsin.
An ally has been slain.
Buradan da Ejder'e gideceğiz. Bak, Jak'Sho'yu aldın. Bir uzak görüş al, ilerle. Şimdi video başlığına nasıl gireceğim? beş bin üç yüz canımız zaten var. Buradan altı yüz geliyor. beş bin dokuz yüz. Şimdi fight'ta da bir can kazansam altı bin falan. Ama niye bu kadar az canımız var? Oha, o neydi?
An enemy has been slain.
Ne kadar iğrenç bir yaratık değil mi? Bir şey demeyeceğim ya. İstediği gibi olsun. Ejderi de almıyor bak.
Dominating.
O nasıl bir arcane shift lan öyle? Ekko izliyor bak. Ejderi de almıyor. Gayet güzel. altı bin iki yüz can. Harbiden bin stack olacağız ha. Bak buradan da yirmi dokuz A D geliyor. Tamam, o zaman şunu böyle bir bin yapalım. dokuz yüz doksan dokuza bırakayım mı?
An ally has been slain.
Ve bin stack Nasus, let's go be. Şimdi şunlar bir fight'ta yeteneklerini bassın. Buradan yavaş yavaş ilerleyelim. Zaten Malzahar ölü. Geliyorum, yardım ping atayım.
An ally has been slain.
E yazdım. Sadece E at. Atacağım mı kanka? Oğlum bu kadar geç mi geliyor Zilean'ın E'si bak. Şu ayakkabıyı acilleştirmemiz lazım. Güzel, ölmedik.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Bir tane vurayım lan, gel.
Double kill.
Öldün. Öldün.
Kill.
Biz oynayacağız, Vex oynuyor anasını satayım ya. Arkadaşlar bu arada bu elimiz gayet güzel. Sadece şansımıza karşıya çok C C'li karakterler geldi. Ona rağmen oynuyoruz. Kuleyi yaralım. Bak tek atacağım kuleyi, izleyin. İzle, sadece kuleye tek attım işte. Ah, ah, konuşamıyorum.
Destroyed a turret. An ally has been slain.
bin beş yüz altmış altı damage. Bir anda tek yedi. Yemek yiyenler son kez afiyet olsun.
Your team has destroyed an inhibitor.
Kulemizi alalım. Ama abartmayacağız.
Your team has destroyed a turret.
Daha fazla ne kasabiliriz ki?
An ally has been slain.
Bir anda böyle full tanka dönsem ne olur? Dur şöyle yapalım. Bunu satalım. Bunu alalım. Bunu satalım. Bunu alalım. Bir tane karışım. İlerleyelim. altı bin beş yüz canımız var. Buraya oynamam çok zor. Aa, vuramadım ya. Hareketlere bak, hareketlere bak. altı on üç. Yok abi, bu ormancıyla A D C bize bu oyunu kaybettirecek.
Shut down.
<laughs> Oynayışa baksanız çok iyi ya. Çoğaldı lan, helal olsun.
Your turret has been destroyed. Ally has been slain.
Baba ölmüyorsun ki sen ama ya.
You have slain an enemy.
yedi bin üç yüz cana kadar çıkabildik.
Your inhibitor has been destroyed. An ally has been slain.
İğrenç Malzahar.
Down.
Oyunu o kadar uzattı ki.
Your turret has been destroyed.
Ezreal'ın E'ler sanki böyle ışınlanmıyor mu arkadaşlar? Zilean benle oynaya taşıyayım dedim. bin iki yüz T'ye doğru ilerliyoruz. Ekko'muz öldü. Ve bin iki yüz stack olduk. Burayı biliyorlar ya. Lan. O neydi öyle? Nasıl bir exhaust o?
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Burayı açmamız lazım.
Your team has destroyed an inhibitor.
Oha öldün. Abi Ekko'nun oynayışa bakın. Kaybedelim zaten biz bu oyunu değil mi? Şöyle bir starak çekelim. altı bin yedi yüz can.
You have slain an enemy.
Arkadaşlar paramız var ama yani olmuyor.
An enemy has been slain.
Güzel, mid gidiyor.
Your turret has been destroyed.
Güzel değil aslında yani. Adamı kesmemiz güzel.
Has been destroyed. Killing spree.
Güzel. Şuraya bir ping atalım. Biter yazayım.
Shut down.
Yan yana dur. Arkadaşlar mazlar var, bitmeye de bilir ha, söyleyeyim yani. Benim bir şeyler yapmam lazım yani burada. Bitermiş lan, tamam bitiyor.
Arkadaşlar bir güzel dakika kırkta oyunun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle son vuruşumuzu yapalım. Like'ını atmayı unutma. Son defa yemek yiyenlere afiyet olsun. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Nasus ile S artı kazandık. on yedi beş sekiz yirmi üç bin yedi yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de şuna bir bakar mısınız? yetmiş bir binle. Koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Karşıda Malzahar var, Ezreal var. Bizim takımda Vex var ama hiçbiri tank kasan bizi geçemedi. Kuleleri toplama hasara geldiğimizde yine yaklaşabilen kimse yok. Bak şu gökdelenin güzelliğine bir bakar mısınız? Muazzam, belliyim ben. yirmi üç bin dört yüzle koskocaman bir gökdeleni bir yirmi üç bin dört yüzle koskocaman bir gökdeleni bir yüzle bir kez konuşamıyorum. <laughs> Tamam şunu bir içeyim ben. Sen gökdelen diktiğimizi anladın. Uzatmayacağım video, hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer yorumları beğenirseniz kanalımız önerecektir. Algoritmaya böyle giriyoruz. Hype puanın varsa hype puanı atarsan güzel destekliyorsun. Teşekkür ederim. Bir takıma bakacağız. on beş defa ölen bir Ekko'muz var. sekiz yüz on dört. Bu adam geldi benim yedi yüz altını ikiye böldü bu arada. Vex'i tebrik ediyorum. Eline sağlık. Kendinize mükemmel bakın. Mutlu olmaya odaklanın. Sağ kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.